Merhabalar, ben Bahadır. Bu videoda size vücudumuzun daha sağlıklı bir şekilde antrenmanlara uyum sağlamasını sağlayacak bir süreçten bahsetmek istiyorum. Biz bu dönemi anatomik uyum veya anatomik adaptasyon olarak adlandırıyoruz. Gelin bu konuyu beraber inceleyelim. Bu sırada da hareketlere göz atalım. Ağırlık çalışmalarına yeni başlayanlar çoğunlukla klasik göğüs, biceps, omuz, bacak, sırt, arka kol gibi bölgesel çalışmaları uygulamakla beraber bu sisteme gereğinden fazla hareket, set ve tekrar ekleyerek eklemlerini, kaslarını olması gerekenden fazla strese sokarak sakatlık riskini arttırmakla beraber gelişemiyorlardı. Hemen kas yoğunluğunu, kas hipertrofisini bu şekilde arttırmaya çalışmak yerine ilk üç altı hafta aralığında vücut ağırlığıyla yapılan genel geliştirici antrenmanlara odaklanmak, yani şınav, dips, yatay ve dikey çekişler, çökme gibi hareketler ile ileride uygulayacağımız ağır antrenmana kirişleri hazırlarken ağırlık kaldırma tekniğimizi de geliştirmiş oluruz. Sıfırdan başlayanlar altı veya on iki hafta aralığında bahsettiğimiz hareketlerde aşamalı artan bir program ile uzun vadeli bir spor hayatına sahip olmak istiyorlarsa bu süreci uygulamak zorundadırlar. Aşamalı artan programdan bahsedecek olursak, burada uygulayacağımız yöntem her hafta antrenman şiddetini arttırmaktır. Örnek olarak biz haftanın üç günü üç set sekiz tekrarlı bir çalışma uyguluyorsak, gelecek hafta üç set on tekrarlı bir çalışma uygulamalıyız. Bu tabii ki en basit anlatımla örnek bir sistemdir. Anatomik adaptasyonu kısaca şu şekilde özetleyelim. Biz bu evrede sonraki antrenman dönemlerinde uygulanacak olan daha ağır yüklenmeler için tüm kas, bağ ve kirişleri etkin bir konuma getirmeye hazırlıyoruz. Tüm vücut kaslarını bir dengeye getirmeye çalışır, çalışıyoruz. Yani bunun anlamı daha önceden gelişimi göz ardı edilmiş olan kaslar ya da vücut bölümlerinin geliştirilmesi ve orantının yeniden oluşturulmasıdır. Yani burada demek istediğimiz şey, bizim günlük hayatta yaptığımız bazı aktiviteler mevcutken oturmak, kalkmak, yürümek gibi aktivitelerin oluşturduğu bozuklukları bu anatomik adaptasyon antrenmanı ile düzenleyebiliyoruz. Diğer bir maddemiz, daha ağır yüklenmelere aşamalı artan bir uyum sağlanarak yaralanmalara karşı önlem alınabilmektedir. Sakatlıkların önüne geçmekten bahsediyoruz burada. Bir diğer maddemiz ise sporcuların kalp kan dolaşım sistemi dayanıklılığını aşamalı bir biçimde arttırmaktır. Bizim hareketleri uygularken sarf ettiğimiz bir efor var. Bir kalp atışı hızına ulaşıyoruz. Eğer biz bu noktada daha erken tükenirsek herhangi bir sakatlık meydana gelebilir. Örneğin ben on tekrarlık bir nefes aralığına sahipsem uyguladığım harekette benim nefesim erkenden tükenirse hem yapacağım ağırlığı kaldıramam hem de o ağırlığı üzerime düşürebilirim. E bu da doğal olarak büyük bir sakatlığa sebebiyet verebilir.
Burada konumuzu bitiriyoruz. Bu video konunun sadece ilk adımıydı. İleriki videolarda anatomik adaptasyon üzerine daha fazla video gelecek. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi hareketleri detaylı bir şekilde incelemeye geçebiliriz. Birinci hareketimiz şınav hareketi. Bu hareketi uygularken yere paralel şekilde vücudumuzu itiyoruz. Dikkat etmemiz gereken şeyler karın, kalça kaslarımız olabildiğince sıkılı, dirseklerimiz vücuda ne çok yakın ne çok uzak olacak şekilde arada yarım karış bir mesafe bırakarak dirseklerimizi vücudumuzdan açıyoruz. Omuz genişliğimiz ise ellerimiz omuz genişliğinden birazcık fazla olacak yine. Bu pozisyonu aldıktan sonra hareket uygulamaya başlayabiliriz. Tabii ki hareket uygularken birçok kas burada bize yardımcı olarak devreye giriyor. Örneğin kalça kaslarımız, ön bacak kaslarımız, karın kaslarımız, kolda bulunan bütün kaslarımız ve ön omuz kaslarımız ve odak noktamız göğüs kasları burada devreye giriyor. Hareketi izleyelim. Sıradaki hareketimiz dips. Bu harekette de aynı şekilde dirseklerimiz vücudumuza ne çok yakın ne çok uzak olacak. Uygun açıyı ayarladıktan sonra hareket uygulayacağımız bir yer seçiyoruz. Örneğin iki sandalye arası, iki koltuk arası veya bir dip standında bu hareketi gerçekleştirebiliriz. Ana odak kas gruplarımız ise arka kol, ön omuz ve göğüs kaslarımız. Burada yine karın kaslarımız ve kalçamız olabildiğince sıkılı. Hareketi izleyelim. Üçüncü hareket ve benim en sevdiğim hareket olan barfix. Bu hareketi uygularken ellerimizin aldığı konumun pek bir önemi yok. Çünkü ellerimizi dar da alsak, geniş de alsak bu hareketi gerçekleştirebiliyoruz ve e, olabilecek omuz sakatlığı ve dirsek sakatlığı şınava nazaran daha az. Burada yine örnek verecek olursak omuz genişliğinden biraz daha fazla tutabiliriz. Zor bir hareket. Dördüncü harekette bunun bir kolay varyasyonunu göstereceğim size. Şimdi çalışan kas gruplarını inceleyecek olursak bisepsimiz, sırt kaslarımız, arka omuz kaslarımız ve alt karın kaslarımız oldukça fazla bir şekilde bu harekette çalışıyor. Barfix'in biraz daha kolay varyasyonu olan yine bir çekiş hareketi, bodyweight drop hareketinden bahsedeceğiz. Yine odak kas grubumuz aynı, sırt kas grubumuz, fakat burada ekstra devreye girecek olan kaslarımız yine mevcut. Karın kasları ve kalça kasları. Çünkü ayaklarımızdan destek almamız gerekiyor burada. Hareketi izleyelim.
Son hareketimiz çökme, yani squat hareketi. Bu hareketi uygularken alt vücut kaslarımız devreye giriyor. Ayrıyeten karın kaslarımız devreye giriyor. Hareketi uygularken dikkat etmemiz gereken şeyler, dizlerimiz ayak parmaklarını olabildiğince geçmemeye çalışacak. Öne doğru eğilmeyeceğiz. Belimizi hafif bir kavis vererek, çok fazla değil, hareketi uyguluyoruz. Sanki sırtımızda bir çubuk varmış gibi düşünebiliriz burada. Hareketi uygularken diğer dikkat etmemiz gereken özellik ise femur dizin altına olabildiğince gelmemeye çalışırsa bizim için daha sağlıklı bir hareket olmuş olur. Şimdi hareketi izleyebiliriz.